Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafif ve tatlı bir atıştırmalık olarak bilinen kayısı lokumu yapacağım. Haydi başlayalım. Bir tavaya kendi yaptığım kayısı suyunu ve kayısı suyunun biraz koyu olmasından dolayı biraz su ekleyelim. İçine şeker ekleyerek ocağa alalım. Bir kaseye un, nişasta ve su koyarak pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Ocakta kaynayan kayısı suyunun içine karıştırarak hazırladığımız nişasta un karışımını koyalım. İçine zerdeçal ekleyelim. Koyulaşınca ocaktan alıp vanilya koyalım. Kalıbımızı ıslatıp fazla suyunu dökelim. Sonra kalıba hazırladığımız harcı dökelim ve ılıyınca buzdolabına koyalım. Bir gece beklettikten sonra üzerine Hindistan cevizi serpelim ve servis kabına ters çevirelim. Üzerine tekrar Hindistan cevizi dökelim ve dilimleyelim. Servis tabağına alıp afiyetle yiyelim. Kayısıdan gelen doğal tatlılık şekerle birleşerek zengin bir lezzet oluşturur. Yumuşak, hafif yapışkan bir dokuya sahip olan lokum, Hindistan cevizi kaplamasıyla hoş bir çıtırlık kazanır. Bu tatlı hem tatlı krizlerini bastırır hem de misafirler için harika bir seçenektir. Kayısının hafif ekşimsi tadı lokuma ferah bir tat katar. Çay saatlerinde ya da kahvenin yanında vazgeçilmez bir tatlıdır. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.